Rüyada türban görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir?
Rüya tabiri, Rüya yorumu.
Rüyada türban görmek, rüyayı gören kişinin güzel ahlaklı, hoş sohbet, güler yüzlü, oturmasını, kalkmasını ve konuşmasını bilen, fazladan laf söylemeyen, insanları üzmekten, kırmaktan ve kaybetmekten korkan, geniş yürekli bir kişi olduğu anlamına gelir.
Rüyalarınız, görmüş olduğunuz rüyalar, rüyada gördüklerinizin hepsinin doğru.
Rüya sahibinin helal ekmek kazandığına, haramdan ve yasaktan kaçındığına, arsızla, yüzsüzle, hırsızla, yalancıyla ve nursuzla da bir araya gelmemeye özen gösterdiğine rivayet edilir.
Rüyalarınız ve siz. Rüya tabiri, Rüya yorumu.
Mevlana'nın izinden giden ve alim olmak isteyen kimseye alamet eder.
Rüyalarınız,
Rüyada türban görmek, rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı da ve kanalımıza abone olmayı da unutmayalım.
görmüş olduğunuz rüyalar, rüya hepsinin
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle.
rüyalarınız ve siz.
Bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.